Başkalarını izlemeye like at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Girmeden önce ekmek yedim.
Sessiz olun.
Nasıl bir şeyse çıldıracağım. Ben ekmek arası ekmeği çok seviyorum. Akşam bile yiyorum yani. Evde bir şey yokken. Eray.
Oldu, çok iyi dojladım. Mükemmel. Bitti. Bitti.
Nasıl? Nasıl yani?
Hadi bakayım, max level yapacağım Miko'yu. Evet, kesinlikle yetenek.
Uf, SS'yi gördünüz mü?
Buz mu? Bu adam bana artist mi yaptı?
Oy! Buz yarım var bu arada.
Mortis mi?
Wow! Eray.
Yani mükemmel.
Kaçma yani. Abartmana gerek yok. Yat, yat.
Adam böyle bakamam.
Yat, bot. Bot yat bakayım aşağı.
Şimdi
Ölürsün buraya gelirsen. Ölürsün, ölürsün.
ne
Sakin ol.
aa,
Hayır, hayır, hayır. Neden oluyorsun hep böyle? Neden? Şuradan şöyle birisi canını uzatırsam öldürebilir. Uy, çok iyiydi. Çok iyi. İkinci WoW gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayın. Ha. Canı az. Böyle de ölürsün. Ne diyor lan bu? Tezgah lan bu, tezgah. Lan nerede?
Ne diyorsunuz burada? Ya benim şarjım nerede boş? Hele bak tablet geldi ha.
Ben yedim.
Üstüne bir bassalar.
Geldim.
Kanka sen yedim. Yedim kanka. Yedim kanka.
Nasıl? Kafasını çıkarsa ölecek.
Grace.
Ölür dediysem ölür. Ölür dediysem ölür. Ağlıyor mu lan çocuk? O bu. Arkadaşlar altın mermiyle aldım ya. Bu kadar da bot olamaz. Ya oy! Hesiydi. Aman tanrım.
Yok.
Aa, çocuk oyundan çıktı la.
Arkadaşlar ben başka bir WoW'a girip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Adam korkuttu. Kaçtı yani. Oha lan. Öküz.
Tamam.
Adam nereye gitti be evladım? Bak kafası sanki görükmüyor. Şimdi canım. Evet. Canım bir. Zaten canım birdi. Nasıl olacak ki?
Değil mi?
Abi bu da artık çıktıysa ne diyeyim oğlum.
Bu adam kimin?
Mesela ben başka, başka bir mod açacağım.
Yani saat izlenme sorunu.
Geldim. Başka bir mod. Bu 2 Y2.
4000 saat. Kaç saat izlendi?
Benim şu 600.
Adam yani şu adam hile.
600 saat. Tuha.
Anne! Ben kapıyı aç.
Uy çok güzel ise.
Come here.
Neyse. Bunlar nasıl oldu?
Arkadaşlar onların sesi geldiyse kusura bakmayın. Tamam gitti bu. 190 FPS ile oynuyorum ben. Abone olup like atarsanız 120
Mehmet dayı bence bir aya falan yaparsın ya. O kadar kalmamış aslında.
FPS.
Dörtte biri tamam diyebilirim.
Ali sus.
Bu arada 3 izleniyor ha.
Bu hangi hesapla?
Girim deme ha. Ben buna bu hesap benim. Şöyle hemen bunu aldım. Arkadaşlar. Lan yanıyorum Fuat abi. Kaç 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 kaç. Lan kilimi çaldı. Uyesi gide. Bu ziyaranın güzelliğine bak. Uy kesiydi.
Mehmet dayı.
Canım bir olmama rağmen gene öldürdüm.
Mehmet dayı bence PUBG böyle takipçilerime vesaire ama. Ama
Geldim.
bu benim tabletimdeki hesap benim hesabım.
Hesabım böyle konuşuyorsun.
Benim hesabım değil ama Mehmet dayımın hesabı.
Yo Mehmet dayı sen almazsın. Öldüm le. Aha öldürdüm. Arkadaşım öldürdü. Arkadaşlar hep durdurmuş olabilirim. Konuşmalar yaptık biraz. Çok kızgınlaştım. Birisinin canı az onun bu arada. Ya canı azdı ya.
Yemek
Hop geldim şöyle.
mimikler, düdükler hep burada.
Bomba yiyecek mi bu? Bomba yiyecek mi bu?
Hala.
Lan yanlışlıkla
Bitirmişsin. Ha, iki tane saldım yanında bitir.
İboş. Osman içeride mi baba?
Hı.
geldim.
Abi hesabını sen İboş'a niye verdin?
Hı?
İbo ne?
Girmesin hesaba, girsen ismini gelmez.
Karışacağım yok mu?
Para geldim. Lan canı bir lan.
Hesabını çek.
Shift. Bekle şimdi bu biraz.
Bana ver.
Yo.
Niye?
Ver benim 600 milyonumu ver, bana girmeyeyim.
Abi ver. Abi ver, bu hesap benim artık.
Bir 600 kağıdı ver. Boş.
Bekle sen, bekle. Sen ben kılıçladın değil mi? Hah. Ananı ya. Neyse.
Bu yanıyor.
Askerlik yoklamam geldi ha.
Var mı?
Aha. Yalan yok.
10 ay sonra gideyim dede.
Koklaşma. Nere?
10 ay sonra gideyim.
Oh gidemezsin.
Ne oldu lan?
Niye?
Beni kılıçladınız.
O kadar okulda onun için gidemezsin.
Hakkınızı aldınız.
Okulu bırakman lazım ki ne? Gidersen.
Bu sene de olmazsa okul bitiyor.
Oho, birisi iki.
Ama bu sene kazanamazsan bir şey o zaman gidersin.
Canı bir bu arada. Ne canı bir. Aynen bak git basıyor.
Bu ne yapıyorlar bunlar şimdi? Çekin beni, çekin.
Kameraya lan neyden?
Adam mısınız oğlum?
O kameraya bak dedim 2,5 lira biliyor musun?
Bu ne? Bu ne Mehmet Bey?
Onun şeyi.
Sen bekle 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 sen.
He.
O durması için.
Bekle.
Ha, 2,5 ona ver, 5 ona ver, 3 ona ver. Ver Allah ver.
Bu lazım lazım baba.
Yat sen.
Ha.
Bu gitti.
YouTube'da ben video paylaşıyorum.
Ha. Video paylaşıp ne diyorsun?
He. Para kazanacağım işte.
Para kazanacaksın.
He.
Nasıl kazanırsın ya? Benim göstereceksin.
Yok.
Ya.
Vallahi diyeyim YouTube'da video paylaşınca para kazanır oluyor. Öyle böyle para da değil ha.
5000 lira, bazıları 2 milyon TL üzerinde kazanıyor.
Ya ah be. Kasıyor.
Vallahi da.
Sen desene o zaman bizden almayacaksın. Para geliymiş. Ayın birinde deme ha, parama yok.
Bekle bekle. Bekle sen.
Değil mi bu?
Değil mi bu?
O yani.
Ne bir de emoji çekiyor. Öldürün lan, çek çek. Çek oğlum çek. Yok lan. Adam mısınız? Şimdi birisi bombaya nasıl yiyecek? Hatta iki kişi bile diyebilirim. Bak ben erken attım. Birisi yani.
Bu ne için Osman? Bu.
Bu.
Bu. O ışıklar yananlar.
Ya bu ne ya?
Isınmasın diye. Soğutu için.
Oo, ben dedim niye?
Mehmet ID kuponu 379 milyon sat.
Bekle bekle oğlum.
Kim desin?
Yeni ya.
Ben diyeyim bu elektrik parası niye bu ay çok geldi?
Yok.
Demek ki ne ona çekmiş.
O mu çekiyor?
Lan.
Nasıl çekiyor bu?
Aç abi.
Bak sen durmadan fanı çalışıyor ya.
Bunun çekeceği nedir?
Yat.
Olur mu? Motor çalışıyor onda.
Sen bir git. Aha. Yürü hadi. Maç biter. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.